Şimdi belediye başkan resimlerinin olması ne anlama geliyor? İş yapamıyoruz, bari resimlerimizi billboardlara asalım. Aslında billboardlar kiraya verilse belediye ne yapacak? Kaynak bulacak. Ama bunlar kendi resimlerini asmaktansa kiraya vermeyi tercih etmiyorlar. Kendi isimlerini halbuki herkes tanıyor. Samsun'da şimdi Mustafa Demir'i tanımayan var mı? Veya Necattin'i tanımayan var mı? Hepsini, ama ne yapıyorlar bunlar? İş yapamadıkları için ancak resim koyuyorlar. Hepsi bu kadar. Yani giriş çıkışlar olabilir. Onlar bir yerden normal ama şehir içinde her tarafa bakıyorsun. Her tarafta billboardlarda bunlar. Anormal bir şey. Çünkü niye? Billboard ver kiraya, para kazan.
Gerekli bir şey değil. Neden? Neden olsun ki? Ne alaka yani? Daibeye para harcanıyor. Dünya para yapar. O paraları garibanlara dağıtılsa bence daha iyi.
Bence gerekli ya. Çünkü belediye başkanı tanıması için halkın, başkanı tanımıyorlar. Ondan sonra millet tanımadı mı hizmette olmaz yani. Tanımamız lazım.
Bence gerekli değil. Kendini teşhir ediyor. Her şey ne diyorlar? Hizmetten belli olur. Tabii yatırım yapanı, işi yapanı takdir ederiz. Başımız üstünde tacı var. Ama öyle oturup da boyuna sırtardın mı bu iş olmaz.
Ya dışarıdan gelen yabancılar belediye başkanını tanımak için resim normal bir şey tabii. Yani demek ki ihtiyaç duyuyorlar. Gerekli, bence gerekli tabii.
Aslında gerekli değil ki bence. Ne o bir reklam. Sonra arabalı araçlar ilgisini çekiyor. Kazalar da oluyor. Yani hiç gereği yok. Önemli olan hizmet buradaki.
Bence gereksiz. Zaten bizim seçmiş olduğumuz belediye başkanları. Hani da tanıyoruz kendilerini. Hani da resimlerini görmemiz gerekmiyor. Hani şunu olabilir. Hani da Samsun'un nostalji resimlerini koysalar amenna derim. Hani yapmamış ol zaten çalışmıyorlar. Çalıştıklarını da görmedik. Bence gereksiz.
Hiç gereksiz yok. Reklamına kendisini kesiyor. Ne kendini reklam yapmış. Zaten biz seni tanıyoruz ya.
Şimdi resimlerin asılması gereksiz. Mühim olan resimler değil. Mühim olan hizmet.